Arkadaşlar bugün Brawl Stars'tayız. Bugün e, Emzi beş yüz kupa, kupaya kasacağım zaten. Bu hızlı biteceği için Stu'yu da kasmayı düşünüyorum. Videoya başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorum atarsanız daha çok sevinirim. Çünkü attığınız her yorum beni daha çok izleyiciye götürüyor. Bu da kanalımızın gelişmesine yarıyor. Video başlamadan bunları yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle tek hesaplaşmadan başlayacağım. Umarım hızlı hızlı kazanırız. Ve Stu'yu da kasarım. elli kupa falan kasacağım, kasacağım zaten. Bakalım. Haritaya hiç bakmadım bu arada. Botlar geldi sanırım ama. Uzun zamandır zaten girmiyorum. Şöyle kupa maçına. Şöyle bunu da aldık. Hızlıca ortaya gideceğim bakalım. Ortada biri yok herhalde. Şu aşağıda biri var. Aksesuar yanlış kullandım da neyse. Şu aşağıdaki var. Yanlış oynadı büyük ihtimal yani. Ama botlar olduğu için zaten bu şekilde hızlıca aldık. Evet. Enzimizi tekrardan beş yüz kupaya çıkardım. Şöyle ustalığı zaten gelmiş. Çok da bir şey vermiyor zaten. Daha sonrasında Stu'yu alalım. Buradan bunu açalım hemen. Hiçbir şey çıkmıyor zaten. Hızlıca Stu'yu da kırk iki kupa kasalım. Bunu da beş yüz yapalım bakalım. Yine herhalde botlar geldi. Düşük. Direkt daldım zaten bot olduğu için. Hiç böyle uzaktan uzaktan oynamaya gerek yok. Yani yüksek kupaları kasayım dedim, botlar gelmesin sıkılmayalım diye. Yüksek kupada da botlar geliyor da. Bir sonraki maçta falan gelmez herhalde.
Öleceğim ha. İyi bari yakmışım orada, ondan dolayı öldü. Hızlı hızlı geçelim bakalım. Evet, gerçekler geldi. İşimiz zor. Şöyle biraz uzak oynayacağım. Bu zaten çok vuruyor. Böyle de biraz sıkıntı oldu. Hiç yük, yük toplayamıyoruz. Öleceğim, az kaldı ya. Hiç kimse de ölmüyor. Neyse ya, böyle pusarak artık kasacağım. Gerçek adamlar geldiği için artık zor biraz ama. Evet, ilk dörde girdik. Kaçacağım buradan vallahi, hiç girmek istemiyorum savaşa. Bir yüküm var zaten, hiçbir şey yapamam. Canı az da kaçacak. Bak buradaki öldü. Ama ulti sıkıntı şu an. Ulti doldurmam lazım benim bir an önce. Tamamdır. Yanlış bir şey bastım ama. Evet, olacağı buydu. Neyse, ikinci olduk en azından ya.
Son yirmi üç kupa kalmış zaten. Bunu da hızlıca kazanabiliriz umarım. Şu Star hediyesinden de artık Ender yazmasın ya. Evet. Yine böyle güçlü geldi. Yapacak bir şey yok. Hızlıca alalım şunu. Neyse, Spike hiçbir şey yapamadan aldık. Şöyle aşağı doğru gideceğiz. Bir pusucu olmasın da. Bize böyle yük kazandırdı ikisi. Neyse, güzel oldu. dört kişi kaldı. Hatta üç. Bu sefer hızlı bitiyor zaten. O yüzden güzelce aldık kupamızı. Çok basitti. Son on bir kupa. Bakalım önümüzdeki maçı alırsak tek maçta bitecek. Büyük ihtimal bu maçı tek de kazanamam, birinci olamam. Bir maça daha gidebilir. Ama bakalım. Şans. Yanlış bir şey yaptık ya. Çok vuruyor. Buradan kaçtım direkt. Hiç yük de toplayamadık. Ama oradan ölmemem çok iyi oldu. Bak burada pusuyormuş ya. Öldü Mike de orada. Hepsi karlı gitti gerçekten, şaka gibi. Ya ben ne yaptım ya? Ulti kullansaydım alırdım da. Neyse, son iki maç. Ay, iki maç diyorum, iki kupa.
Hızlı hızlı açalım. Açalım açalım açalım. Hiç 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 bir şey çıkmayacağı için zaten gerek yok. Hızlı olacak. Açalım. Diğer maça geçelim. Evet, son maç olabilir. O yüzden biraz dikkatli oynayacağım. Hızlıca bitirelim yani oraya kadar yaklaşmışken. Eksi almaya gerek yok. Bu taraftan kaçacağım vallahi, hiç ulaşmak istemiyorum yani. Çalılar çok sıkıntı da böyle bakarak gidiyorum ama ne illaki bir yerden biri çıkıyor zaten. Öldük ya. Kupa da alamadım kesin. Kazanma serisi de gitti. Bir kupa almışım ya. Neyse hızlıca bir daha girelim bakalım. Yine beşinci falan olursam bir kupayı da alırım. Ondan sonra beş yüz kupayı tamamlarım. Beni de çok vuruyor. Ultiyi de boşalttım da neyse zaten tek vuruşta doluyor. Şu yıkalım gideyim ben ha. Daha fazlasına gözüm yok. Ölüyorum. Bu ölmedi, ben öleceğim ya. Buna takım olmaya çalıştım ama kabul etmedi. Etti mi etmedi mi anlamadım ama. Ben vurmayacağım yani o vurmadıktan sonra.
Vallahi kaçtım, yedi yükü vardı. Kaç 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 kaçamadım ya. Neyse ya, bir şey olmaz. Üçüncü olduk. beş yüz kupayı tamamladım. Ustalığı bir seviye daha atlattım. Güzel oldu. Şöyle bakalım en çok kupadan. Jessie'yi yükselteceğim. Daha sonrasında zaten yükseltilebilecek bir şey yok. Bunlar gereksiz zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Ee, like atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Her attığınız yoruma kalp bırakıyorum ve yanıt, yanıt olarak ben de sizlere mesaj yorum atıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.